Geliğin yoluna dök ya, geliğin yoluna. Korkma. Tamam. Korktum öyle. Öbür tarafını.
Selamünaleyküm. Şu anda bu evimiz 100 metrekare dubleks. Buradan girdiğimizde burada bir odamız mevcut. Kalorifer tesisatımız yapılmış. Kornişlerimiz takılmış, perdelerimiz takılmış, perdeliklerimiz takılmış. Karton piyeri yapılmış. Ben burada tekrar bir salonumuz mevcut. 1, 2, 3 tane prizimiz duvarlarımızda. Yine burada bir odamız. Daha var. Hemen tuvaletimiz. Tuvaletimizde asma tavanımız mevcut. Yine burada girdiğimizde banyomuz, yine asma tavanımız, klozetimiz, duşakabinimiz. Burada da evimizin merdiven altında makine gideri koyduk. Buraya çamaşır makinesi konabilir. Burada da evimizin mutfağı mevcut. Yine merdivenlerimiz mermer yapıldı. Burada bir aydınlatmamız var. Üst kata çıktığımız zaman yine alt katla aynı şekilde. Burada bir odamız var. Sonra karşıda gördüğünüz yerler mutfak olarak dizayn edebilecek şekilde biz hazırladık onu. Sonra çevrilebilecek orası da.
Burada bir odamız mevcut. Yine odamızdan çıktığımız zaman balkonumuz. Yine burada üst katın salonu mevcut. Kalorifer sistemini bu odaya çektik. Bu odada kalorifer sobası yanacak. Burada yine bir odamız daha var. Yine burada tuvaletimiz. Yine burada banyomuz mevcut. Aynı aşağıdaki sistem. Klozetimiz, duşakabinimiz yapalım. Burada dediğimiz gibi bir odamız daha var. Bu 100 metrekare temel, 100 metrekare üst kat olmak üzere 200 metrekare bir evimiz. Dubleks bir yapı. Aday yapı olarak hepinize sevgiler, saygılar sunarım.